Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceden Yiğit'le yaptığımız videoda dediğim gibi yeni bir seriye başlayacağız. Ama neden? Yani ben hep Minecraft şeyin içinde oyun... Aa, söyleyemiyorum. Kendi oluşturduğum dünyanın içinde yapardım ama bu sefer böyle yapayım dedim. Niye bilmiyorum. Evet. Yeni dünya. Ama ben bununla çok kasıldım. Oyunu bile bitirdim. Azıcık hile yaptım. Ondan da işte hileleri size gösteriyorum. Sizce burada oluşabilir mi? Abi. Tamam. Ve gördüğünüz gibi envanteri koru var bende. Bu da bir hile. Biliyorum ama yapmak zorundayım. O zaman isterseniz Nether'a gidip azıcık mob öldüreceğim. Ve zırhımı görüyorsunuz. Ve Netherite kasacağım. <laughs> Burada gerçek hayattaki köpeğim Chucky var. Merhaba Chucky. Ah. Uy. Hadi görüşürüz. Great Hog. Yukarıda yazan Great Hog'u öldürmemiz gerekiyor. Yeni bir mod indirdim ben. O mod yani. Wee! Ah, uh, ah. Hoş. Hoş. Aa, vurma. Lan ne vuruyorsun? Sana vurma dedik. Ben ne anlatıyorum abi? Great Hog nerede? Yaratık orada. Burada ben bunu yaratıcıdan almadım. Kendim yaptım. Puh, puh. Vurma bana. Bam. Abo öldüm. Tamam. O zaman uyuyalım. Aa, böyle oyunca da böyle oluyormuş. Kısacası aslında bu seriye başlamadık. Size azıcık göstereyim neler olduğunu. Sonra adını söylemediniz bana. Söylerseniz yaparım. Evet. Yiğit Kadın kedisi kaybolmuştu. Aha bu. Burada. Adı yok, evet.
Great Hog'un nerede öldüreceğimi arıyorum. Aa. Tamam. Aa, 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 aa. Ne yanıyorum. Yanıyorum. Yanmıyorum. Aa, bu ne? İyi. Tamam, burada yaparız. Zaten hep ben burada öldürmüştüm. Görüyorsunuz. Elmas. Siz kötüsünüz. Ne atabilirim? Bakın, dünya sahibi tane ejderha yumurtası. Şalk. Aslında bu canlı yayın gibi oldu. Ama dur. 2 saniyeni ayır, videoyu durdur. Abone olup like atmayı unutmayın ama bak. Sizin için o kadar emek veriyorum. Aa, vurma bana. Sana kim dedi vur diye? Sana kim dedi? Aa, çok vuruyorsun. Ne? Aa, yarım kalp. Abi. Merhaba. Silah modu. Aa. Aa, tamam abi. Ya. Tabi silahla öldürünce çıkmıyor. Asıl şunlar patlayın. Ölebilirim. Ay, ölmedim. Aslında bununla netherite kazılır. Bak son kez. Emin ol. Bak düğmelere. Atmış mısın diye. Ben burada Great Hog'la dövüşürken sen de like atıp abone. Aa, öldürme. Çıktı mı? Çıktı. At gitsin. Bir tane daha netherite bulmam gerek. O ne tamam. Aa, hayır. Öldüm. Öf. Uy. Su. Dı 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 dı. Önümü göremiyorum. Uy. Uy. Aa. Tamam. Hep ölüyorum, evet. İyi.
Red Hog. Öldüreceğimiz yaratığın adı. Ve kazmamda ipeksi dokunuşu var. Ah. Aa, çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Yanıyorum. Tamam. Oyun kasıyor. Allah. Hadi hadi hadi. Hadi. Hızlı hızlı. Hadi ben onu daha yapmak istiyorum. Abi şaka gibi. Abi şaka gibi. Ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Hayır. Ya. Ya. Ya arkadaşlar böyle bir dünya. Ya da montajlayabilirim, bilmiyorum. Ama canlı yayın gibi olmasını istiyorum da. Onun için 50 aboneye gitmemiz gerekiyor. Onun için de sizin abone olup like atmanız gerekiyor. Ya canlı yayın istiyorsanız tabii. Yanma. Evet, yerimi buldum ama bazalt. Aa. Al. Al. Oh. Tamam abi. Abi. Çok çıktılar ama. Ama çok çıktılar. Tamam tamam tamam. Ben gidiyorum. Sakın yanma. Merhaba. Size bir zararım yok. Domuzlar geliyor. Bırakın peşimi domuzlar. Hayır. Aha. 3, 2, 1. Hadi şimdi, hadi şimdi, hadi. O zaman adam zaman şimdi, hadi şimdi, hadi şimdi, hadi. Ne diyorum ben? Çıktım nedir? Atlayın o zaman.
Patlasana. Bu arada Ramazan geldi. Oruç tutuyor musunuz? Ben bugün tuttum. Açlıktan öldüm. Evet, öyle bir şey. Yani çok kötüymüş. Oruç kötü değil de açlık çok kötü. Okey, tamam, benim işim bitti. Uy. Ih, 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 ih. Tamam, artık netherite blok yapabiliriz ve bu videonun da sonuna gelebiliriz. Amacım buydu, evet. Evet, bundan bende var. Ama yapmadım kendim. Yay! Evet arkadaşlar, bugünkü videonun çanklar niye yüklenmemiş? Tüccar yok. Lamalar. Tamam. Ne satıyor? Çakal! Sen bana bir şey mi yapacaksın? Söyle, kulağıma söyle. Bir şey mi yapacaksın? Tamam. Ne istiyorsun benden? Ben senden bunu istiyorum. Tamamdır. Ne satıyorsun? Çabuk söyle bana. Hı hı. Ya ikimiz de ölek. Oo. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Obsidyeni patlatıyor mu? Bir dakika. <laughs> Patladı mı? Bir yer. Dibinde. Oho. Ne? Aa. Hayır. Aa. Ne? Obsidyenleri patlatıyor. O zaman arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelebiliriz. Herkese görüşürüz. Bye bye.